İçeri. Teşekkür ediyorum, sağ olun efendim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine alkışlar vardı senin için. Ben hemen Demet'le başlamak istiyorum.
Vallahi Bülent Hanım dayanamaz girer sandım ama ne güzel düet olurdu ya.
Söyleyecekleri var.
Bugün de böyle hazır keyfiniz iyiyken.
Sana sevgiler son son henüz geçmedi zaman, henüz geçmedi zaman. Gönül kapım açıktır, çalmadan gir içeri, çalmadan gir içeri. Çalmadan gir içeri. On üstü on.
Teşekkür ediyorum hocam, sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
O yüz binin, yüz binin, on binin üstü on vallahi.
Teşekkür ediyorum, sağ olun Demet Hanım.
Serdar
On üstü on Mustafa, nefis.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
ve Orhan Bey.
Evlat harikaydın. Sanıyorum Bülent Hanım'dan geçtin bu eseri, bu harika eseri, İrfan ağabeyimizin muhteşem eserini.
Evet hocam.
Seni tebrik ediyorum. Tabii ki kesinlikle on ve hatta on bir.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
Ve arkadaşların yanına uğurluyorum alkışlarla Mustafa. Ben Mustafa için de tekrarlamak istiyorum. Biliyorsunuz artık otuz doksan beşe Mustafa yazıp yollamanız yeterli. Efendim, değerli jüri üyemiz Orhan Gencebay'ın sevilen eserlerinden biri olan Çilekeş'i seslendirmek üzere.